Değil mi hayvanlar?
Evet.
Evet.
Şimdi kapama zamanına getiriyoruz. Allah izin verirse kapatacak. Evet, kapattı. Şimdi kapatma zamanı ge- geçti. Şimdi açma zamanına getiriyoruz. Evet, bir dişli motor vasıtasıyla ileri ve gerisi olan bir dişli motor çalışan, hem böyle hem böyle. Ondan sonra röleler ve switchlerle bir devre yaptık. Şimdi tekrar kapama zamanına getiriyoruz. Kapama zamanı geçti. Şimdi açma zamanına getiriyoruz. Ve açıyor. Çalıştı mı tekrar?